Evet, yayın başladı diye tahmin ediyorum. Bir bakalım. Biraz bekleyelim. Bir sıkıntımız var mı yok mu? Mesajlarda. Seste. Varsa arkadaşlarım beni uyarırlar. Yoksa da yok olduğunu tahmin ediyorum aslında ama şöyle ufak ufak başlayayım. Şimdi herkese merhaba. Bir kere haftanın ortasına geldik. Bugün PMI verileri var. Görebileceğimiz kadarıyla hem Avrupa'dan hem Amerika'dan neredeyse tüm gelişmekte olan ve gelişmiş olan ülkelerde ses de güzel diyorlar. Tamam, şöyle hızlıca bir Bloomberg yayınımızı öncesinde bilgilendirmeye çalışalım. Veri akışı var, PMI verisi. Dün Powell konuşmaya başladı. Bugün yarın da devam edecek. Ama dün genelde yani bu Temsilciler Meclisi Senato konuşmalarında ilk gün Mnuchin'le birlikte bütün söyleyeceklerini ve karşı tepkileri alınıyor. Dolayısıyla dünün de böyle bir gün olduğunu ben düşünüyorum. Geldiğimiz noktada ne oluyor peki? Onu da konuşalım. Geldiğimiz noktada da aslında hala bir belirsizlikten bahsediyor Powell ve mali politikalara da ihtiyaçtan dem vuruyor. Bazı üyeler diyelim hem ekonomi tarafında hem Fed içerisinde bu desteğin ihtiyaç olundu. Bazıları olmasa da olur gibi şu an bir havası var gördüğümüz kadarıyla. Amerikan seçimleri 3 Kasım'da yaklaşıyor. Aşı bulundu mu bulunmadı mı hala bir muamma ama bu konudaki yaklaşımlar da giderek netleşiyor diyebiliriz. Onun haricinde de aslında güçlenen bir dolar var. Yani bugünün de başlığını burada açıklamak gerekirse zaten sizler de bağlanırken güçlenen bir Amerikan doları var. Burada şunu hemen kısaca özetleyeyim. Ondan sonra grafiklere geçeceğim. Bir risk algısı değişimiyle evet borsadaki satışlar tekrar bir riske yönelişte doların tercih edilmesi var. Ama aynı zamanda karşı para birimi ve ürünlerin verdiği tepkilerde de eskisi kadar, yani Mart-Nisan'da olduğu kadar bu fiyatların ucuz olmaması, kar realizasyonu gelmesi veya yeni talebin gerçekleşmemesi gibi bir durumda söz konusu. Şimdi şöyle kısaca Bir bugünkü şeye bakalım. Yani dünyada ne oluyor? Baktığımızda endekslerde dünkü kapanışlar %1'e yakın. İşte 0.50 ile 1 arası Avrupa. Bugün devam eden Uzak Doğu'da da hafif bir pozitif seyir gözüküyor şu an için. Vadeli tarafa baktığımızda da dünün artıları Amerika'da Nasdaq hariç diyelim bir nebze devam ediyor. Avrupa biraz daha güçlü, %1'e yakın vadelilerde. Zaten Uzak Doğu'da da o yeşiller vadeli tarafta da 2 günlük Japonya kapalı olma durumu sonrasında aslında devam ediyor diyebiliriz. Şimdi buradan hemen özetleme yaparken açık konuşmak gerekirse grafikler üzerinden devam edelim diyorum. Orada da hemen şöyle bizim klasik dolar TL ile başlamaya çalışacağım açıkçası. Çok söylenecek bir şey yok aslında. Belki yarınki videoda olmayabilir diye söylüyorum. Aslında Merkez Bankası'nın benim kısa düşüncem bu. Buradaki dolar hareketini zaten birçok çizdiğimiz çizginin üzerinde gerçekleştiğini görüyorsunuz. Yani birçok direnci kırmış. Artık şöyle biraz daha genişlettiğimde bir yukarı doğru ivmelenme devam ediyor. Belki böyle ki grafik çalışmalarında şöyle bir beklenti olabilir. Şöyle kurla ilgili hani yeni tepe neresi olabilir? 1, 2, 3 böyle dalgalardan bahsedilir ya. Orası da aslında tam olarak şuraya denk geliyor. Belki bu bizim için biraz önemli olabilir. Yani 2019 tepesi, 2020 veya 2019'un birinci tepesi, 2020'nin pandemi tepesi diyelim ve sonraki bir üçüncü tepenin aslında 7.65 veya da pardon 7.70 civarlarında olabileceği bir Merkez Bankası toplantısı öncesinde bu trend sizin için önemli olabilir. Ama burada yapılacak şey Merkez Bankası enflasyonu 7.5'tan beklentisini 8.90'a geçen enflasyon raporunda yükselttikten sonra politika faizi 16 Temmuz 7.35, pazartesi günü 10.60, yani 3.30 minimumdan maksimuma neredeyse bir yükseliş söz konusu. Dolayısıyla Merkez Bankası bu 1.5 puanlık enflasyon beklentisi revizyonunu aslında artık piyasada oluşan faizlerle bir politika faiz değişikliğiyle gidebilir. 150 baz puanlık o geç likitte ve üst band alt band denklemini de 200 baz puana çekebilir ve böylece biraz daha kuru, her ne kadar rekabetçi bir kur istesek de bence 7.40 ile 7.60 arasında dengeleyebilir diye düşünüyorum. Bu olmazsa burada gördüğünüz grafik üzerinde 7.70'in üzerine doğru Yani gelişmekte olan ülke para birimlerini katabilirsiniz, ülke risk birimini katabilirsiniz. Hareketin devam etmesi söz konusu olabilir. Onun için yeni alış pozisyonları için ben öncelikle yarınki Merkez Bankası'nın takip edilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu direnç seviyesine geldiğimiz için. Pariteye gelince çok net bakın 1, 2, 3 hatta 4, yani bir omuz baş omuz diyebilirsiniz, üçlü dörtlü tepe diyebilirsiniz, çift tepe formasyonu ne derseniz deyin. Ama indikatörler özellikle bir önceki tepeden yavaşlamaya başladıktan sonra artık kafayı kaldıramadı ve en önemlisi de yine Mayıs ayında başlayan o 1.0775'lerden başlayan hareketteki trend kırılımı çok net bir şekilde bakın burada gözüküyor. Yani 3 gün önce biz aslında 1.1850'nin altında kaldığımız sürece bu zayıflığı gördük. Artı bir omuz veya boyun neresi tabiri sizin için uygunsa 1.17 civarlarında şu an burun da altında bir parite var. Eğer bugün de burada kalıcılık devam ederse aslında artık belki de şu aralık yani 1.14.30 ile 1.17 arasında belirli destek direnç seviyeleri, bakın burada kırmızıyla gösterilen 50 günlük üstel ortalamanın da altındayız. Buraları konuşulabilir. Şöyle hemen becerebilirsem eskisi gibi bakayım buradan şöyle bir şeyle 1.14.30 biraz da bunu böyle bir şeye çekelim. Bizim bu renkli benim biraz da sizlere kolay anlatmaya çalıştığım şu aralıkta kalabiliriz. Bunu kurtarması için bugün 1.17'nin üstüne atması lazım, kalması lazım ve 1.18.20'ye kadar şu tepki hareketini kullanması lazım. PMI verileriyle olur mu bilmiyorum ama olmuyorsa da bence yukarıdan da artık bir trend çizerek şu tepeden en azından düşüş kanalını, ay niye beceremedik? Düşüş kanalını belirlemekte fayda var. Dolayısıyla şu çizginin altında kaldığım sürece yukarı hareketler tepki hareketi diyebiliriz. Parite durum böyle. Peki altında farklı mı? Değil. Aslında altında da yine 1600 küsürlerden biraz daha şöyle azaltırsam hatta 1450'lerden başlayan neredeyse aynı zaman dilimindeki yukarı hareket o da aşağı yukarı 1950'lerin altında kaldığımız sürece devam etti. Burada da boyun ya da omuz olarak 1900'ü baz aldığımızdaki 1920 bir önceki tepesiydi. Tarihsel tepesi. Bunun da altında aşağı doğru geriliyor. Ben bu gerilemenin bir nebze daha devam edeceğini düşünüyorum. Hatta bu yeşil bandı çekebilseydim şöyle 1870 1800 arasında bir yerlerde, yani şu bölgede yeni bir dip olması daha muhtemel gibi geliyor bana. Dolayısıyla Altın yatırımcıları için 50 günlüğün altında tekrar 1920'lerin üstüne geçmeyen bir hareket olursa, bakın orada da şöyle bir trend çizmişiz. Keskin bir trend ama bunu da biraz genişletip şu trendin sizler de bu çizimleri yapabilirsiniz. Bizden de eğitim alabilirsiniz bu konuda. Bu tepe seviyeleri ya da bu trend seviyelerine kadar hareketler şu an için tepki. Aşağıda 1740'larda 200 günlük, şimdilik oraları değil ama şu bütün olayın başladığı noktanın dibi olabilecek 1795'leri de göz ardı etmemekte fayda var ama bugün aşağı doğru baskının devam edeceğini düşünüyorum. Böyle olunca da gram altın tüm kur hareketine rağmen işte bu aşağı hareketini 460'a kadar bugün devam ettirebilir. Burada hala trend özellikle 450'nin üzerinde devam ediyor. Ama şu kırmızı trendin altına geçiş olursa, yani 450'lerin altında biz yine 450, 435 seviyeleri destek bölgeleri olarak kullanmaya devam edeceğimiz bir alan gibi gözüküyor. Dolayısıyla gram altıncılarda özellikle ons altın hareketini aşağı doğru takip etmesi gerekiyor. Petrole geldik. Petrolde bu sarı alan içindeki hareket devam ediyor. 39.30 önemli bir destek. Trendi, özellikle şu trendi yukarı doğru kırmazsa burada da piyasalara bağlı bir nebze 40 ile 43 dolar arasındaki hareket devam edebilir. Çok yukarı aşağı marj beklemiyorum ama bugün içinde 41 dolar civarında 41-42 arasında bir petrol hareketi görebiliriz. <clears throat> Burada da yeni alışlar için bence tekrar bu 39-30'lu seviyeler, satışlar için de tepki hareketlerinde işte 43 dolarlar düşünülebilir gibi gözüküyor. Şimdi gümüş, evet çok anlatıldı, uçabilir, kaçabilir, doğru, her şey olabilir ama teknik bize diyor ki daha önce de konuşmuştuk, 26'nın altında 23 dolarlara kadar gelebilir demiştik. 23 dolara geldi, hatta onun da altında. Dolayısıyla altındaki hareket devam ederse 21 hatta 20 dolar 19.50'lere kadar gümüşte geri çekilme olabilir. Lütfen dikkat edin. Şu an için şöyle bir trend çizdik ama sanki yani şu çok daha geniş. Aslında ana trend hani bu yukarıdan aşağı doğru şöyle bir ikinci trendle bu çizginin altında kaldığı, özellikle 25 doların altında kaldığı her sürece yukarı hareketler şu an için gümüşte tepki hareketi. Lütfen dikkat edin. Hemen sterline geçeyim. Bakın bir başka para birimi 200 günlük ortalamasının altında trendini aşağı kırmış. Nereye gelebilir diye sorulduğunda da şu an için 24, 80, 90 bence mantıklı. Dolayısıyla burada da özellikle sterlin için 28'in altında kalındığı sürece şu aralığı bekliyorum. 28 üzerinde 30-50-28 aralığı şu üçgende gerçekleşebilir. Onun haricinde şu an için dolara karşı bakın şimdi dolara bakacağız. Dipten bakın nasıl ki galiba paritede, evet. Bunu biraz yakınlaştırdığımda şurayı bir ters çevirdiğinizde bir dip oluşumu ve buradan sanki dolar endeksinde şimdi göreceğiniz yukarı hareketin tersinin aşağı döndüğünü, nasıl sağlam bir direnç oluştuğunu düşünürseniz o zaman bakın dolar endeksinde bu dipin de yukarı doğru çalışmaya devam ederek herhangi bir nedenden öncelikle 94.60 sonra 95.60'a kadar devam etme olasılığını aralıklarla düşünmemizde fayda var. İşte asal günün olayı, grafiği, dolar endeksi ve karşıdaki ürünler olarak bakabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi gelelim. Biliyorum hızlı geçtim ama şu tut. Bu bizim ufak hepinizin merak ettiği bir bu fullümüz nerede? Evet. Bir şey yapalım. Matriximiz hisse veya borsa analizi yapalım. Onu da buradan yapalım. Bakın burada önemli olan trendi artık şuradan değiştirdim. Yani şu kırmızı çizgi, iki tane basit ve üstel ortalamamız var. 200 günlük kırmızılar kaçmış size de gösterelim. Hani şey olmasın sonradan bize niye göstermedin olmasın. Aşağı yukarı hala 1090 ile 1089 ile 1077 arasında, evet 1078 1089 arasında 200 günlük, burası önemli bir destek seviyemiz. 50-22 günlük düzeltiyorum, 1101'de hala bir ortalamamız var. Şu yukarıdaki baskı, Türk-Yunan ilişkilerinin tekrar görüşülecek olması, yani bizi 1100'ün üstüne atarsa hep söylüyoruz 1120 1130, aşağıda tutarsa da 1070, bu iki 200 günlüğün altında desteğimiz ama sıkıştık yani şu bölgeye dikkat ediyorsunuz, şu üçgenin içerisine sıkıştık. Onun için hisse bazlı hareketler beklenmeli. Yukarı hareket için kesinlikle 1100, 1100 hatta 15'in üstünde bir hareket görmemiz lazım. Aşağı kırılım içinde yani bir stop düşünüyorsak 1070 altında da 1050 seviyesi yani borsanın genel görüntüsünü gösteriyor. Dikkat ederseniz burada 1-1,5 aydır da bu yatay bantı içinde devam ediyoruz. Söylenecek şey, hissenizi iyi takip edin, hisse bazlı hareketlere dikkat edin ve özellikle de borsa tarafında Yön olmadığını ama kendi hissenizin teknik analizi yapmanızın önemli olduğunu şimdilik söyleyelim. Hemen bağlantıya geçeyim, bitirmeye çalışayım. Sondan başlarsak hisse tarafında 1100 üzeri 1125, altı 1070 geniş bant, 1080, 1015'te bir dar bant içinde hisse hareketi devam edecek gibi gözüküyor. Dolarda 3. tepemize geldik, 7.70 Merkez Bankası öncesinde, dolayısıyla alış pozisyonları için bence merkezin kararını beklemekte fayda var. Çünkü güvenli gelirse piyasaya bir nebze aşağıda bir yerde bir aralıkta kur hareket edebilir. Aksi takdirde tabii ki 7.70 üzerinde görebiliriz gibi şu an için bir durum söz konusu. Parite ve altın aşağı geliyor. Dolar değer kazanmaya devam ederse bu aşağı hareketinde devamını görürüz. Zaten piyasalar için bugün PMI verisi var ama en önemli başlık bu hafta içerisinde bizim Merkez Bankası toplantısı ve özellikle de Amerika'dan gelecek bir aşı haberi veya bir mali destek haberi. Bunlar piyasaları Amerikan seçimlerine kadar biraz daha riskli kalmaya devam edeceğini düşünsek de yukarı doğru ateşleyebilir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi bir gün, güzel, bol kazançlar. Yarın veya en yakın zamanda tekrar görüşmek üzere deyip kapatıyorum.